Bir kadın ölünün yüzünü örttü ve adama sevgi dolu sarıldı. Doktor geldi, örtüyü açtı ve yazıda bu bir tuzak, bana yardım et yazısını gördü. İyi niyetli doktor adama dönerek siz eşi misiniz diye sordu. Adam eşinin ölüsüne gülümseyerek bakıp evet dedi ve ekledi, organlarını satalım, zengin oluruz. Doktor şaşırdı. Siz gerçekten onun eşi misiniz? Elbette, dedi adam. Kızları odaya girince sevgili yatağın altına saklandı. Adam kızına çokça cenaze masrafı yapmaya gerek yok. Ne de olsa o artık öldü dedi. Kızı şok oldu ama adam kızını daha da şok edecekti. Yatağın altındaki kadını çıkardı ve bu kadın artık senin annen dedi baba gülerek. Kız sinirle sordu. Eğer babam fakir olsaydı yine yanında olur muydun? Asla dedi kadın. Ben lüksü severim. Ben paranın peşindeyim. Tam o sırada ölü sandıkları kadın gözlerini açtı. Her şeyi biliyorum dedi. Yıllar önce imzaladıkları anlaşmayı hatırlattı. Aldatan her şeyini kaybeder ve çeker gider. Kadın avukatı çağırdı. Sevgili ben parasız yapamam dedi ve kaçtı. Adam diz çöktü. Lütfen affet. Kadın soğukça cevapladı. Sen sadece sevgimize değil, mirasa da ihanet ettin. Artık her şey kadının oldu. Bu hikayeyi beğendiysen abone olmayı unutma.